Evet. Yine klima yangını. Yine elektrik gitti. Yine itfaiye araçları geldi. Bu iki günde bir bunu biz çekiyoruz yani. Bakın görüyorsunuz. Bayağı ciddi bir durum. Köpükle söndürmeye çalışıyorlar. Ve geçen sefer gece gitmişti. Şimdi gündüz. Bunu söndürmek çözüm olmuyor. Kurulu güçle kullanılan güç arasında fark var. Klimalar açılınca hepsi birden kabloları yakıyor. O da yangın çıkarıyor. Ve trafo onarıldı. Tekrar yandı. Bir gün arayla. Bakın görüyorsunuz çıkan dumanı. İtfaiyecilere de yazık, bu sıcakta köpüklü müdahalede bulunuyorlar. Kablo kokusu gene benim sokağa kadar geldi. Trafonun ayrılması lazım. Rezidanslarla sokağın trafosunun ayrılması lazım. Burada böyle büyük rezidanslar var. Bunlar hepsi bu trafoya bağlı. Cadde var, buna bağlı. Normalde trafolar bağımsız olur, yani binaların altına konmaz. Ama buradaki uygulama bu şekilde. Buna çözüm bulamıyorlar. Her sene yaz mevsiminde nem yükselince önce klimalar açılıyor. Klimalar açılınca kurulu güç kullanılan gücün altında kalıyor. O da kabloları eritiyor ve yangın başlatıyor. Sonuçta gene bir iki gün biz bunu katlanacağız. Geçen gün bu her Allah'ın günü tekrarlayacak.
Ertuğrul ne oldu? Gene mi yandı?
Efendim?
Gene mi yandı?
Yandı, baksana itfaiyecilere.
İyiydi ben evden çıkarken. Ay Allah'ım ya.
Ya klimaları açıyorlar.
Ya klimalardan olmaz.
Klimalar aynı anda açılıyor. Çünkü evlerde serinlik olsun ya. Ben hava ne zaman ısınsa, nem artsa diyorum ki şimdi elektrik gider. Niye? Çünkü klimalar bunları yakıyor.
Şimdi burada 35.000 kilowattlık güç var. Ben konuştum. Ama benim tahminim şu, sadece bu rezidansta 20.000, öbüründe 20.000. Bizim sokakta da 20.000 olsa caddede de vardır.
Bende yok klima. Ben vallahi kullanmıyorum.
Ama herkes de var.
Pervane var bende.
Ben açmıyorum.
Anam babam usulü.
Ben klimayı açmıyorum mesela.
Ay ben Antalya'ya gittik. Hatta ben hepimiz hasta olduk. İğne yedim ben orada.
Ya ben klimayı niye açmıyorum?
Klimadan otelde.
Klimaların içinde bakteri birikti çünkü.
Tabii temizletmek lazım onları.
Temizletmek lazım ama
Ben hiç taktırmadım da ama.
böyle ne olacak bilmiyorum bu şekilde.
Eyvah gene ışıksızız ha. Çağırma kadar gelmiyorlar.
Aşağı doğru. Aşağı doğru. Abi aşağı doğru.
Niye?
Patlama riski var.
Patlama riski. Evet, buradaki sorunun aşılması mümkün değil. Devreye alıyorlar. Ertesi gün yangın çıkıyor, itfaiye geliyor. Sonra elektrik idaresi geliyor, kabloları değiştiriyor. Bir daha devreye alıyorlar. Böyle kaç kere tekrar edecek bilmiyorum. Yani bu durum tahammül edilir sınırları aştı.
Abicim ilerleyelim. Aşağı doğru.
Patlama riski varmış. Birkaç kere patladı. Parça atabilir buraya. Öyle bir riski var. Normalde klimalar, trafolar patlamaz ama demek ki burada enerjiyi kesemediler. Yangın da devam ediyor. İtfaiyeci. Evet, bu gece de karanlıktayım. Gene birkaç gün ara vereceğiz bu çekime. Son çekimim olabilir. Dediğim gibi. Trafo patlamasından sonra. Hep aynı hikaye. Bunu yapsa da yarın gene yanacak. Gene elektrik idaresi gelecek. Bütün kabloları değiştirecek.
Ertesi gün gene sıcak basacak. Herkes aynı anda klimayı açacak. Klimaları açınca burada kurulu güç 35.000 kilowatt, harcanan güç 60.000 kilowatt. Bütün bu yapılar Avukat Caddesi'nin yarısı, Dede Şahin Sokağı'nın tamamı, bu rezidans, o rezidans hepsinde vardır aşağı yukarı 500-600 kilo klima. İki bunlarda inverter var. Daha güçlü klimalar yani. Fabrika gibi çalışıyor. Kadem bu yani. Bunun ben zaten böyle bir şey hiç İstanbul'da yok yani. Benzeri. Trafolar ne oluyor? Açıkta kulübe şeklinde olur değil mi? Bu binanın içine, binada oturanlar için de risk. Tabii canım. Bu binada oturanlar için de risk. Yani ben olsam buna müsaade etmezdim. Ama demek ki BEDAŞ yer mi bulamadı ne yaptı bilmiyorum. Şurada bir yere istimlak edip o klima şeyi, trafoyu uydurabilir.
Evet,
Onları mı çözüyor? Ben bunu hiç görmedim. Ben bu sene oturuyorum.
ya bizim burada 18 yılda dükkanımız var. Buradaki trafoyu ilk defa görüyoruz.
Yok ben de alıştım. Geçen yazdan da alıştım. İkide bir önce internet gidiyor. Fazdan gidiyor. Karşı faz gidiyor. Sonra benim elektriğim gidiyor. Ondan sonra koku geliyor. Ha diyorum gene trafo yandı.
Bir de şurada taksi durağının önünde bir trafo var galiba.
Evet. Yani bunun bir çözümü yok. Bunun buradan çıkarılması lazım.